Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Mining Simulator 2 videosuyla tekrardan karşınızdayım bugün. Yaz güncellemesiyle beraber biliyorsunuz oyuna bir sürü şey eklendi. Mesela buradaki pet ismini tahmin etme minigame'i bunlardan bir tanesi. Biraz ileride bloklarla oynanan bir mini oyun var. Bir de burada mini game'ler yapmışlar böyle. Hem Dama var hem XOX var. Sizlerle beraber bugün bol bol etkinlik yapacağız. Ve bunlar tabii ki pet ödüllü olacak. Ayrıca bu güncellemenin en güçlü petlerinden bir tanesini de alacağım birazdan. Pet ödüllerini ben market hesabından alacağım. Şimdi onunla böyle karşı oturduk bakalım. Eğer yenersem bu maçı sizlere dağıtabileceğim bir sürü pet gelecek. Sanırım bu arada oyunu kilitledik ya. İkimiz de bu arada gerçekten çok güzel oynadık. Bu arada oyun hakikaten de kilitlenmiş durumda. Şöyle yapacağım ama zaten bitecek. Ama niye ben başlayamıyorum ilk ya? Bu harbiden çok haksızlık yani. Ortayı kapatan her zaman avantajlı olur bu arada. O zaman şöyle bir şaşırtmaya çalışacağım rakibimi ama çok büyük ihtimalle buraya koyacaktır ya. Nasıl atlarsın sen bunu? Çok güzel. Ya kayboldu bir anda. Nereye gittin? Ha tamam, buradaymış. Hem Blazing Guardian'lar hem de Blazing Phoenix'ler bulunuyor. Şöyle hemen hazır diyelim. Blazing Guardian petleri burada bayağı güçlü. 4 tane olduğu için bunları Shiny'e geçirebileceğiz. Bu arada yeni bir trade isteği geldi ben marketten. Şimdi de etkinlikte sizlere dağıtacağım petlerin devamı geliyor. Bu arada yeni bir Discord sunucusu kurdum arkadaşlar. Açıklamalarda ve sabitlenmiş yorumda linki göreceksiniz. Ayrıca bugün yapacağımız etkinliklerin sponsoru Ben Market'in Discord sunucusunun yerini açıklamalara ve sabitlenmiş yoruma koyacağım. Buradaki bütün Blazing Phoenix'leri ve Cool Sun petlerini ben marketten aldım. Öncelikle şunları bir Shiny'e geçirelim hemen. Bunun için tabii ki ilk dünyaya gitmemiz gerekiyor. Fark ettiyseniz Rebirth sayım hala aynı çünkü birkaç gündür kasmayı bıraktım. Artık eskisi gibi Rebirth abanmıyorum oyunda. Sadece 10 tane Fire Shard vererek şimdi bunları hemen Shiny yapalım. En ileri kuşan dedim ve takıma girdi. Pet bu arada gerçekten şahane duruyor. Tasarımını bayağı bir beğendim. Ayrıca inanılmaz bir şekilde statları çok iyi. 9.50k gücü var. Coins çarpanı muazzam 9.20k ve üstelik sadece seviye 0 daha. Bu peti seviye 20'ye getirdiğimiz zaman ne olacak çok merak ediyorum. O zaman öncelikle şunu bir seviye 20 yapalım. Ondan sonra etkinliklere geçeriz hep beraber. Buradan bir çukur kazılmış sanırım. Şöyle aşağı doğru inmeye devam edelim o zaman. Bu güncellemenin en güçlü silahı Riptide'da bu arada artı 12 yapmıştım bir önceki paylaşımda. Bu arada Cool Sun petleri de Shiny formunda 5.30k kazım gücüne sahip. Onların da şöyle bir tipine bakalım. Bayağı güzel duruyorlar bunlar da ya. Gerçekten yine çok güzel bir şekilde tasarım yapmayı başarmış ekip. Tebrik etmek lazım. O zaman bu petlerin seviyesini atlatmaya devam ediyorum hemen. 28K'lık kayalara geldim. Bunları tabii ki tek vuruşta alabiliyorum çok rahat bir şekilde. 35K'lık bloklara geçtik şimdi. Bunlardan daha güçlü bloklar maalesef bulunmuyor oyunda. Yalnız bunları tek vuruşta alamıyorum. Çünkü kullandığım petlerin seviyeleri düşük. Şöyle hazır derinleşmişken birazcık sağa sola bakmak istedim ve orada bir epik kasa bulunuyor. Bir Gunner Boost ve 10 elmas çıktı. Bu arada fena değil. Seviye 20 olmalarına çok az kaldı. Arkadan minik minik sesleri geliyor zaten her seviye aldıklarında. 1500 metreye geldiğim zaman bu iş bitecektir diye tahmin ediyorum. Sanırım oldu. Şöyle bakalım hemen. Hem Cool Sun petlerini hem de Blazing Guardian'ı seviye 20 yapmayı başarmışız. Cool Sun petlerinin statları baya güzel bu arada. Şöyle Bakuto Shells'lerin birazcık gerisinde kalmalarına rağmen Blazing Guardians'a 11.9k kazım gücüne çıkmış durumda. Coins çarpanı da 11.5k gözüküyor. Bu tam olarak bir Rebirth makinesi peti oldu. Shiny Blazing Guardian şu an takımdaki en güçlü pet olmuş oldu. Bu arada şunları da alalım. Omega'dakiler bayağı bir önemli çünkü. Bunları da alalım. Zaten 7K istiyormuş sadece. O zaman şimdi etkinlik yapmaya geçebiliriz yavaştan.
Arkadaşlarımız yavaş yavaş sunucuya katılmaya başladı bile. Bu arada hazır buraya gelmişken şu elmas ödüllerini bir toplayayım ya. O değil, hiç uzay coins'im kalmadı. Yapacak bir şey yok. Bunlardan çevireceğim. Tabii ki her zaman için uzay coins'leri çok daha avantajlı olacak bu arada ama yapacak bir şey yok. Etkinlik kazananlarını şimdi Cool Sun petlerinden hediye edeceğim. Ayrıca katılan diğer bütün arkadaşlara da Blazing Phoenix petini vereceğim. Bu şekilde kimseyi eli boş yollamayacağız buradan. Bu arada sunucuya Ben Risk 2 diye birisi geldi. Avatarını da sanırım aynı yapmış birebir. İnanılmazsın dostum gerçekten ya. Bu arada Secret bir pet vereceğim dedi sana. 8.03K kazım gücüne sahip, tipini bayağı merak ediyordum. Bayağı da güzel duruyor pet bu arada. Sanırım şu ana kadarki en favori petlerimin arasına girer bu. Burası bir sıfırlansın, etkinliklere başlayacağız hep beraber. Bayağı bir kalabalıklaştı bu arada sunucu. Şu petleri bir kapatalım. Hadi bakalım ilk pet gelsin. Bunun ne olduğunu bilmiyorum bu arada. İpucu çıktığı zaman birazcık sallayacağım da bu pet mi böyle hakikaten ya? Red Sparkle Time'miş. Red Sparkle tahmin ettim ama gerisini maalesef bilemedim. İki tane arkadaşımız bilmiş bu arada, helal olsun. İpucu gelmedi. Ha gelmiş ya, Neon Abyss bu. 98 puan kazandırdı. Demek ki bunu bilen bayağı bir kişi olmuş. Bir de tabii ipucu çıktıktan sonra bilince bayağı bir az puan kazandırıyor. Virus Cube bu ya. Güzel, 321 puan aldım. Yine ilk 5'e giremedim bu arada ya. Bu peti biliyordum aslında. Hatta takmıştım bunu ya. Sallıyorum ama tutmadı. Eren 0 edeceğim bu arada, birinci götürüyor ve son pet Unicorn peti. Ya bu çok basit. Bunu herkes bilir diye tahmin ediyorum. Eren 0 edeceğim, tebrikler. Hemen ikinci tur yapacağız. Ödülü sonra vereceğim. Spider diye sallasam tutar mı? Yok. Crawler o zaman bu. Ama A ile yazmak gerekiyor, öyle değil. Sanırım bunu bilemeyecekler ya. Crawler aslında bayağı basit. Bakalım kimler puan aldı. 320 puan gelmiş bu arada bana. Gayet güzel oldu bu. Vampire Bat diye sallayacağım direkt. Tutarsa güzel olur. Ah be, olmadı. Bir şey bet ama 114 puan geldi. Evet, doğru cevap Punk Bat'miş. Oo, birinci sırada devam ediyorum şu an. Çok heyecanlandım. Bunu biliyordum ben, bu core. Direkt bu core yani net. 486 puan geldi. Şöyle bir ipucu vereyim arkadaşlara. 0 yazdım. Orayı umarım o yaparlar. 920 puandayım ama hemen böyle arkamda birisi var. Bak bunu yine sordu. Neydi bu ya? Red Sparkles'tı. Ha, Red Sparkles değilmiş, ne bu? Ama bir şey diyeceğim. Bu ayıp ya. Hani hatırlamıyorum ki ben bunu. Ya yok, yapamayacağım. Red Sparkle Time. Abi ya bir de bir daha gelmişti bu. Önceki tur gelmişti bu pet. Harbiden ayıp bana ya. Hatırlayamadım. Bu ne abi? Dog diyelim. Ne dog? Noob dog. Yok. Bruh peti ya bu. Ah be, birincilik gitti kesin. En iyi ihtimalle 3. bitireceğim turu. Ve RVH diye bir arkadaşımız kazandı. Bir tur daha yapalım. Blok oyununa geçeceğiz bu arada. Cyborg Dog. Şöyle yapayım. Cyborg Recon işte abi. Hay Cyber'mış. Ben Cyborg yazıp durdum bu arada. Neyse tamam, bu turu da kaybedeceğim zaten. İlk üçe bile giremeyeceğim maalesef. Glitched Cube. Bu artık hakikaten çok ez bir şeydi. 276 puan yani. Ya tadım kaçtı biraz. Geçen turda harbiden çok moralim bozuldu ya. Sallıyorum Astro Dominus diye çünkü ihtiyacım var yani, bilmem gerekiyor. Hemen bilmem lazım. Dominus değilmiş abi, bu ne ki? Yok, bilmiyorum bunu. Messi mi? Messi sormuş ya. Hellbat. 295 puan geldi. Belki dördüncülük gelir de hiçbir anlamı yok zaten. Bu sefer de HFJ arkadaşımız kazandı. Bana Secret Pet'i vermişti kendisi. Şöyle o zaman hemen bununla beraber başlıyorum. Bir tane Cool Sun Pet'i kendisine hediye ediyorum. RV arkadaşımıza da hemen bir trade isteği gönderdim. Ona da bir tane Cool Sun Pet'i.
İlk turu kazanana da en son veriyorum peti. Birazcık garip oldu aslında ama birçok arkadaşın trade'deki ismi farklı, oyundaki ismi farklı. O yüzden birazcık karışık olabiliyor bazen. Diğer arkadaşlara da pet verelim. Azgın Baba Pro ile devam ediyorum. Hemen şöyle Blazing Phoenix Sun verelim ona. Ernix Killer'a da hemen gönderelim petini. Yamaç Pro'da sıra. Sanırım 3 kişi kaldı bundan sonra. Petler azalmaya başladı ama bayağı bir stoğumuz var aslında. Bir kısmını da Discord sunucusundan çekilişle vereceğim sizlere. Son olarak da PvP Man hemen petini gönderelim. O zaman hemen bir sonraki etkinliğe hep beraber geçelim şimdi. Başladı dedim. Bu sefer blok boyamamız gerekiyor. En çok blok boyayan kişi kazanacak. Sürekli madende shift lock bug'ı kullandığım için artık elim alıştı. Hatta bütün oyunlarda shift'e basıyorum. Birazcık istemsiz oluyor ama dur bakalım şu renk savaşlarını kimler kazanacak. Ama benim arkamdan tekrar boyamayın lütfen arkadaşlar ya. Çaktırmadan her tarafı yeşil yapmaya çalışacağım tabii ki. Ben de onun arkasından boyadım bu arada. Neyse, aa bir dakika, bu duvarlar hep gitmiş ya. Bir de iki farklı yeşil ton var ya. Bir dakika ya. Benim gittiğim yerleri boyama artık. İkinci sıradayım. Eren 0 diyeceğim, tebrikler. 3 tane Blazing Phoenix peti yollayacağım. Şöyle gönderelim bunları ve tekrar başlasın o zaman. Hatta başlamışlar bile ya. Bak hemen peşimden geliyor. Ama bir şey diyeceğim. Biz niye birbirimize kapışıyoruz ki bu şekilde ya? Hemen şöyle etrafı dolaşıyorum bakayım. Benim geçtiğim yerden tabii ki bir turuncu renk geçmiş. Bak yukarıda rahat rahat takılan birileri var demek ki. O zaman şuraları bir boyuyorum. 815 geldi ama bu sefer üçüncülük. Bu turun kazananı da RV arkadaşımız oldu. Şu hemen ona da 3 tane pet yollayalım. Son tur yazıyorum. Bu sefer mor renk olmuşum bu arada. Ya şöyle fark etmeseniz ben buraları boyasam ne güzel olacak. Ama olmaz ya böyle. Bu şekilde yapamayız. İç tarafları boyayayım da bari çok dikkat çekmesin. Neyse burayı sanırım biri saldı ya burada. Ama çıkma artık işte. Bak burayı ben almışım zaten. Oğlum sizde boyarız falan var ya. Bu kadar seri bir şekilde nasıl boyayabildim bu kadar blue? Bu sefer de PvP Man arkadaşımız kazandı. Şöyle hemen kendisine de buradan o zaman pet ödüllerini bir yollayalım. Hemen şöyle bir XOX'e geçelim. Yine ben ilk olamadım bu arada. Ortaya yerleştirdiği için tabi bayağı bir avantaj şimdi arkadaşımız. Ama kapattı. Tamam, oyun kilitlendi. Bundan sonra bir şey olmayacak. Hemen yeni bir masaya oturuyorum. İlk gelen kapar burayı. Kenara yerleştirdi bu arada coins'i. Niye böyle yaptı onu anlamadım. Bayağı şu an dezavantajlı başladı arkadaşımız aslında. O zaman ben de hemen şurayı kapatıyorum bir. Ve oyun bitti. İki ihtimal var. İkisinden birini kazanacaktım. Masadan kalktı ya. Azgın Baba Pro ayıp ediyorsun ama. Şöyle bak yine bir XOX'çi var burada. Ortaya koyalım. Bunun çok basit bir taktiği vardı aslında ya. Evet tamam, şimdi alta koyduğu için bayağı bir kötü olacak arkadaşımız için. Çünkü oyun bitti resmen. İki hamleyle oyunu bitirdim yani. Köşeleri kapatmak gerekiyor. Hep beraber bir ilk dünyaya dönüş yapalım. Burada hep beraber bir kovalamacı oyunu oynayalım istiyorum. Crystal Cavern bölgesine gideceğim. En sona kim kalırsa o kişiye 5 tane Shiny Blazing Phoenix peti vereceğim. Gelmişken elmasları alayım. İlk başta dümdüz aşağı kazacağım. Evet, katılımcı arkadaşlarımız zaten peşimde geliyorlar. Ara sıra böyle ileri geri yapacağım ve dümdüz bir şekilde yine aşağı kazmaya devam edeceğim. Hatta bazen yukarı falan da gitmeyi düşünüyorum açıkçası. Kafalarını karıştırmak istiyorum. O yüzden böyle bayağı bir zikzak yapacağım madende. Bir de bundan sonra saklambaç etkinliği patlatırız ama işte onu belki video sırasında yapmayabilirim. Yukarı çıkıyorum, aşağı iniyorum, kafaları karıştırmaya çalışıyorum ama dur bakalım. O değil de benim de kafam karıştı bu arada ya. Shift lock bug'ı kullanarak devam edelim. Şöyle açık bir maden bulsam izimi kaybettireceğim ama yapamadım ya. Bence bu kadar yeterlidir ya.
Cidden çünkü başım dönmeye başladı benim de. Kimler var? Bayağı bir arkadaşımız gelmiş ya. Şöyle bir açıklık bulursam oraya atlayacağım. Herkesi net bir şekilde görmek istiyorum çünkü. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya? 2-3 kişi vardı. Bir anda 5 kişi oldu. 5 tane pet ödülü verecektim. İyi bari aralarında paylaştırayım o zaman bu arkadaşların. Şöyle Black Owl'la başlayalım. Kazananlar gelmesin yazıyor arkadaşımız da. Herkes geldi zaten abi. Son olarak bir de PvP menü vereceğim. Bu 4 arkadaşımıza verdim petleri. Burada kimseyi pet almadan yollamayacağım demiştim. Harami arkadaşım da gelmiş sunucuya. Ona da buradan bir Blazing Phoenix peti verelim o zaman. Böylece bir etkinliğin daha sonuna geldik. Katılan arkadaşlar teşekkür ederim. Etkinliği yapmadan önce de mutlaka Discord sunucusunda herkese duyuruyorum. Bu tarz etkinlikler yaptığım zaman aslında join'im açık oluyor ama sunucu hemen doluyor. Gördüğünüz gibi zaten doldurmuş sunucuyu. Mining Simulator 2 ile alakalı ve Roblox ile alakalı daha fazla paylaşım için kanala abone olmayı ve bildirim açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca sizden bu video için şöyle bomba gibi like'lar bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.